Microsoft hesabınızı kapatmanız mı gerekiyor? İşte bunu yapmanın doğru yolu. AK, MS, Close Account adresine gidin. Microsoft hesabınızda oturum açın. Listeyi incelemek için birkaç dakikanızı ayırın. Hesabınızı kapatılmak üzere işaretlemeden önce bu bilgilere dikkat etmeniz önemlidir. Ayrıca paylaşılan abonelikler de dahil aylık aboneliklerinizi iptal etmeniz de gerekebilir. Son 30 gün içinde satın almış olduğunu yıllık abonelikleri de iptal edin. Ve varsa tutmak istediğiniz OneDrive dosyalarınızın, kişilerinizin ve Outlook.com postanızın bir kopyasını kaydedin. Hesabınız kapatıldıktan sonra bunları kaybedeceksiniz. Hazır olduğunuzda ileri düğmesini seçin. Hesabınızı kapatılmak üzere işaretlemek amacıyla her onay kutusunu inceleyin ve işaretleyin. Fikrinizi değiştirirseniz, hesabınızı 60 gün içinde yeniden açabilirsiniz. Tek yapmanız gereken oturumu açmak. Bu 60 günlük pencere, hesabınızı kapatmaya çalıştığınızdan ve geride hiçbir şey bırakmadığınızdan emin olmak içindir. Oturum açıldığında hesabınızın kapatılma süreci durdurulacaktır. Oturum açtıktan sonra hesabınızı hala kapatmak istiyorsanız işlemi yeniden başlatmanız gerekecektir. Hesabınızı kapatma nedenini seçin. Ardından hesabı kapatılmak üzere işaretlemeyi seçin. İşte bu kadar, gösterilen tarihten sonra hesabınız kalıcı olarak silinecektir. Kapandığında aygıtlarınızda bu Microsoft hesabını kullanarak oturum açamayacaksınız. Aygıtlarınızda farklı bir Microsoft hesabı kurmayı düşünmek isteyebilirsiniz. Bu sayede hala oturum açabilirsiniz. Başka bir yardım gerekiyor mu? Support, microsoft.com account adresine gidin.